Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef kötü bir haberle karşınızdayım. İman Elbani ile mutlu bir evliliği olan oyuncu Murat Yıldırım'a maalesef nazar değdi. Ramo'nun sevilen isminin Covid on dokuz testi pozitif çıktı. Bu gelişme sonrası sete ara verilen Yıldırım evinde istirahate çekildi. Ünlü oyuncunun genel sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Biz de Herşey Yolunda kanalı ailesi olarak Murat Yıldırım'a acil şifalar dileklerimizi sunuyoruz. İnşallah tez zamanda iyileşir ve Ramo dizisinin çekimlerine ara vermeden devam edilir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum hepinize arkadaşlar.